Evet dostlar, bugün günlerden bir Temmuz iki bin yirmi beş Salı.
Salih.
Toplam kaç kişiyiz?
on iki.
Toplam on iki arkadaş.
on iki kişi.
Balonlar kalkmayacak düşüncesiyle yola düştük. Nevşehir'in civarında karşı dağlara çıktık. Toplam on iki arkadaş. Bugün turumuzu bu şekilde tamamlıyoruz. Arkadaşlar! Bak.
Selam abim bir geri dönün diyor bak.
Abiler. Günaydın, günaydın abilerim. Kadir Baba. <laughs> Evet.
Ahmet oradan
İyi sardırmışlar.
İyi sardı.
Evet. Kalın sağlıcakla dostlar. Tanıdık tanımadık. Hepinizi davet ediyoruz. Yatanlara selam olsun.
Eş dost, eş dostu.